Merhaba arkadaşlar, yine ben pazardaydım ve pazar tezgahında hiç çiçek almayacağım diye girdim ama bu kızçelerimi aldım. Biliyorsunuz mavişi siz çok al dediniz diye aldım. Bunu da oğluşumun evinde bakılacak. Yani bu evde bakılacak. Oğluşum sen bak. <laughs> Kameraman arkadaşın hala haberi yok ama buna kendisi bakacak. Onun için aldım. Bir de arkadaşlar 3 tanesi 10 liraya kocaman mutluluk aldım. Şimdi bunların saksısını değiştireceğim. O videomu, pazar videomu, pazar gezmem videomu hemen yorumların başına koyuyorum. Caneser Bulut kanalımızda, yani anne kanalımızda, oradan çok detaylı izleyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar yine 2 tane saksım kalmıştı. Vallahi saksı al al bir hal oldum. Ama şunları da aldım arkadaşlar. Sabah siftahına 5'er liradan <laughs> 20 lira verdim. Aslında 10 liraydı tanesi bunların. Şunların 5 liraydı tanesi. Fakat hadi sabah siftahı olsun dedi. Sabahın körü olunca adam bana acıdı sanırım. 5'er liraya verdi. Toplamda yani 20 lira verdim. Ne yapalım? Bayağı çiçek aldım çünkü onların dikilmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. 3 tane 10 lira. Ama kocaman mutluluk. Bu türlerden bende olmadığını düşünüyorum. Çok fazla var biliyorsunuz yaprak güzelim ama yani yaprakları büyüdükçe değişebiliyor. Belki farklıdır diye aldım. <laughs> 3 tane 10 lira olunca aldım arkadaşlar. Çok uygun ve çok hızlı büyüyorlar. Şimdi bunlar torbalarda olduğu için zaten saksıda da olsa torbada da olsa ben hemen değiştiriyorum biliyorsunuz. Hemen değişim yapacağız. Şöyle çok tatlılar, çok hızlı büyüyorlar arkadaşlar. Küçük balkonumda sabahtan 2 saat sadece güneş alıyorlar. Ondan sonra tüm gün aydınlık ortamdalar. Çelikle üretilmiş. Bakın herhangi bir yerinden, dalından kesip nemli toprağa diktiğinizde ya da suya koyduğunuzda çok güzel köklenen bir tür. Bununla ilgili birçok videom var zaten anne kanalımızda, Caneser Bulut kanalımda. Oradan videolara tıklayın arkadaşlar. Başlıklardan bakın zaten görürsünüz. Allah'ım Allah'ım çok tatlı. Bu eski topraklarımı da arkadaşlar böyle güneşlendiriyorum iyice. İçinde biraz elimde malzemeler varsa karıştırıyorum. Soğan vesaire dikiyorum biliyorsunuz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Çok tatlı. Bunları bir saksı yapacağım arkadaşlar. Yaprak güzellerimin çoğunu böyle aranjman yaptım ve harika oldu. Çok güzel gelişiyorlar. Size son zaten bir balkon turu yaptıracağım. <laughs> Minicik balkonun turunu <laughs> yaptıracağım. Çok tatlı. Şunun rengine bayıldım. Keşke herkesin böyle pazarı olsa. Hakikaten bizim pazarımız çok güzel, çok kıymetli arkadaşlar. Çok da uygun. Hakikaten çok uygun. Herkesin keşke böyle olsa ama maalesef kabımı getireyim yine. Kabım yok tabii. Hiç olmadı ki.
Ben şanslıyım. Arkadaşlar ben zaten Aydın Nazilli'de yaşayarak şanslıyım. Tabii ki altını delmedim. Burası cennet. Her konuda cennet. Çiçeklerle ilgili cennet olması da benim galiba şansım. Allah yüzüme güldü. Yıllarca 17 yıl İzmir'de yaşadım. Vallahi o kadar seralara gittim. O kadar her yeri gezdim. Böyle bir imkanla hiç karşılaşmadım. Halbuki birçok şey İzmir'den geliyordur eminim buraya da. Yani birçok şey öyle İzmir'den geliyor buraya. Çiçekler ama İzmir'de çok pahalı ve bu kadar çeşit yok. Belki de olan yerleri bilmiyoruz arkadaşlar. Toprağın bahçe toprağıyla karışık elimde ne varsa karıştırdım. Solucan gübresi var, perlit var içinde, kokopit var. İçinde aslında her şey var. Elimde olan malzemeleri karıştırdım arkadaşlar. Eski topraklarımı karıştırdım. Şut. Allah'ım Allah'ım. Çok tatlı. Çok güzel kızım. Çok hızlı büyüyorlar arkadaşlar. Yeter ki ortamını sevsin. Suyu seviyor. Toprağı kurudukça hemen suluyorum. Ama böyle takır takır kurutmayın da. Su seven bir bitki. Çok aydınlık ortam seviyor. Direkt güneş ışığından çok hoşlanmıyor arkadaşlar. Bazı türler evet hoşlanabiliyor. Ama bu özellikle bebekken, yani daha küçük fideler bunlar, çok aşırı güneş ışığında büyüyemiyor. Ve yaprakların rengini kaybediyor. Ama çok ışıksız, böyle hiç güneş almazsa, hiç aydınlık ortamda olmazsa da onda da boyları uzuyor, şekilleri değişiyor, yine renkleri kayboluyor. Yani tam bir ortayı bulmanız lazım. Böyle bir yere koyduğunuzda gözlemleyin arkadaşlar. En az bir hafta gözlemleyin. Orada mutlu olup olmadığını zaten çiçeğinizin anlarsınız. Çok tatlı oldu. Susuzluktan hemen bayılıyorlar arkadaşlar. Anında bir baygınlık geçiriyorlar. Ben sulama kabımı <laughs> hala bulamadım bu arada. Hemen can suyunu da veriyorum arkadaşlar. Saksı altınız mutlaka delik olsun. Bol delikli olsun. Bu delikler bana yetiyor. Benim bölgem zaten rüzgarlı. Topraklarım hemen kuruyor. Sizin bölgeniz nemliyse daha çok delik açabilirsiniz. Can suyu mutlaka veriyorum. Bunlar sukulent ve kaktüsler gibi değil. İyice doyana kadar veriyorum. Ve kızımı atölyeye götüreceğim. Yerine götüreceğim.
Keyifle hep beraber inşallah büyüdüklerini seyrederiz. Tabakları da var. 5 lira ama vallahi tabakları da var. İzmir'de böyle alırken tabağına ayrı, ona ayrı, ona ayrı para ödüyorsun. Her şeyine, etiketine bile para ödüyorsun çünkü. Arkadaşlar şunları da poşetten çıkarayım, size göstereyim. Kızımı alayım şöyle. Allah aşkına. Daha incelemedim. Bunların saksı değişimi Caneser Bulut kanalımda olacak arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? 3 kök. 2 tane anne kök, bir tane yavru kök. O yavruyu da ayrı büyütebilirim. Tabii ki nakliye esnasında ya da geliş gidişte pazarda yapraklarında deformasyonlar var. Onları zamanla keserim arkadaşlar. Şu yaprak taze çıkmış, çok tatlı çıkmış. Şunlar yeni yapraklar, bunlar eski yapraklar. Şunun muhteşemliğine bakın. Aldım, ne yapayım arkadaşlar, 40 liraydı. Maviş de 20 liraydı. Evet arkadaşlar, o pazar videomda görürsünüz. Sanırım 20 liraydı. Hiç para harcamayacağım diye çıktım arkadaşlar. Toplamda saksılarla beraber tam 100 lira harcamış oldum. Mavişin güzelliğine bakar mısınız? Yerli mavişler daha dayanıklı oluyor arkadaşlar. Komşularımın bahçelerinde hep var. Şöyle bir dalını suya koysanız bile tutuyor. Bu kırılmış mesela. Bunu ben suya koyarım. Tuttururum onu tekrar. Çok tatlı. Bakımı, her şeyi çok kolay. Aşırı direkt yaz güneşini sevmiyor, yakıcı güneşi. Ama böyle sabah güneşine bayılıyor. Esintili ortama bayılıyor. Çok dayanıklı bir bitki. Hakikaten iklim şartları çok zorlu bile olsa çok güzel, keyifli büyüyebiliyor. Böyle yaprak diplerinde kurumalar, işte kökte kurumalar gibi görürseniz hayır, hiç yanıltmasın sizi, yeniden doğacak o. Saksı bakımı istiyor sadece. Aslında şey gibi arkadaşlar, bu prenses çamı gibi ve seoboldi gibi, yani yok olduğunu düşünmeyin. Sonradan tekrar onu yeni küçücük bir daldan bile kocaman bir bitkiniz olabiliyor. Çok hızlı büyüyor. Bu birazcık bakın neredeyse böyle hani sarkan bir tür aslında. Bazı türler sarkıyor. Birazcık daha güneşe ihtiyacı var sadece. Öyle gözlemliyorum daha doğrusu. Çünkü komşularım hep böyle sabah güneşi alan yerde konumlandırmış durumdalar. Maviş maviş açıyorlar. Çok da güzeller. Bunların saksı değişimi için Caneser Bulut kanalıma bakın arkadaşlar. Yarın büyük ihtimal yayınlanır videomuz. Güzel de bir sohbet ederiz. Hepinize sevgiler dostlar.